Hayatınızın bir yerinde, çok derinlerde, hiçbir zaman kelimelere dökülmemiş ama sizi siz yapan bir sözleşme var. Doğduğunuz andan itibaren var olan, yönelişlerinizi, aşklarınızı, korkularınızı, seçimlerinizi ve hatta kaçışlarınızı sessizce şekillendiren bir tür psikolojik anlaşma. Ve siz farkında olmasanız bile o sözleşmenin mürekkebi hala içinizde kurumadı. Carl Gustav Jung, insan ruhunun bu görünmeyen imzalarla nasıl şekillendiğini ömrü boyunca araştırdı. Ona göre insan sadece sosyal bir varlık değil, aynı zamanda bir arkeolojik kazı alanıdır. İç dünyamızda atalarımızdan kalma semboller, mitler, kolektif bilinç dışıyla örülmüş arketipler yaşar ve bu semboller hayatlarımızın yönünü fark ettirmeden tayin eder. Bugün burada Jung'un izinden giderek size bir soru sunuyorum. Ruhunuz hangi vaadi saklıyor? Hangi içsel ittifaka, hangi sözsüz anlaşmaya sadık kaldınız tüm hayatınız boyunca? Belki de bu sorunun cevabı sizi bugüne kadar taşıyan bilinç dışı kalıplarda saklıdır. Bu video bir test değil, bir ayna, bir cevap değil, bir çağrı. Jung'un psikolojik tipolojisinden ve arketipik imgelerinden yola çıkarak oluşturulmuş 5 sembolik yüzük aracılığıyla kendi ruhsal sözleşmenizi sezgisel olarak keşfetmeniz için bir rehber. Bu 5 yüzük, hayatınızda bilinçsizce seçtiğiniz en derin yönelimi temsil ediyor olabilir. Belki bir yüzüğün görüntüsü sizi hemen içine çekecek. Belki bir diğeri sizi rahatsız edecek. İşte tam da orada ruhunuzun sizinle konuştuğu yer olabilir. Bu yüzükler gerçek değil, ancak ruhun hakikatine dokunabilen semboller. Her biri Jung'un tanımladığı bir arketipi temsil ediyor ve her biri insanın içsel yolculuğunda bir durak, bir sınav, bir uyanış olabilir. Bu keşif yolculuğuna çıkarken sizi etkileyecek olan yüzüğü seçmeden önce içinizde bir anlık sessizlik yaratmanızı rica ediyorum. Derin bir nefes alın. Bu yüzüklerden hangisi açıklamasını duymadan bile size tanıdık geliyor? Hangisi sizi çağırıyor? Bir not. Eğer bu video sizi düşündürürse, size bir şey hissettirirse, yorumlarda kendi yüzüğünüzü ve hislerinizi paylaşarak başkalarına da yol açabilirsiniz. Burası bir topluluk ve her paylaşım bir başkasının aynası olabilir. Şimdi ilk sembole geçiyoruz. Belki de sizin sözünüz birleşmenin vaadiyle mühürlenmiştir. Bir yüzüğü elinize aldığınızda ve üzerinde hiçbir taş, hiçbir süs olmadığını gördüğünüzde sadece kusursuz bir çember. Bu basitlik aslında en derin arketiplerden birini simgeler. Birlik arayışı. Düz yüzük, insan ruhunun tamamlanma özleminin işaretidir. Hiçbir başlangıcı ve sonu olmayan bu çember, iki ayrı varlığın tek bir bütün olma arzusu gibi görünür. Fakat bu sembol sadece aşkı değil, aynı zamanda ruhun kendine yabancı olanla birleşme, eksik olanı tamamlama ve kendinde bulamadığını ötekinde arama eğilimini anlatır.
Jung'un diliyle bu anima ve animus'un yansımasıdır. İçimizdeki karşıt cinsiyetin ve bilinç dışının enerjisi bizi dış dünyada onun bir yansımasını aramaya iter. Bu yüzden bazı insanlar hayat boyu öteki yarılarını arar. Kimi zaman bir sevgilide, kimi zaman bir dostta, kimi zaman bir ideolojide ya da inançta. Düz yüzük bu kadim içgüdünün sembolüdür. Ben yarımım, seninle tam olacağım. Bu arayışın ışıklı tarafı büyüleyicidir. Birlikte olmak, birbirine ayna olmak, sevmek ve sevilmek. Bu süreçte insan kendi içindeki gölgeleri de görür. Çünkü diğerinde sadece iyilik değil, kendi bastırdığı yönlerini de bulur. İşte tam burada individüasyonun kıvılcımı doğar. Sevgili bir öğretmen olur, eş bir ayna olur, ilişki bir laboratuvar olur. Kişi kendi eksik yanlarını diğerinin gölgesinde keşfeder ve olgunlaşır. Ama düz yüzüğün gölgesi de vardır. Bu gölge bağımlılıktır. Birliğin cazibesi bazen insanı kendinden vazgeçmeye götürür. Kendi sınırlarını, kimliğini, değerlerini yitirerek ötekine teslim olmak, böylece çember tamamlanmanın değil, kaybolmanın sembolüne dönüşür. Bu yüzden bu arketipin dersi nettir. Sevmek kaybolmak değildir. Sevmek, kendini kaybetmeden, hatta daha çok kendin olarak sevebilmektir. Düz yüzüğü seçen ruhlar genellikle hayatlarında şu soruyla sınanır. Gerçekten mi seviyorum? Yoksa tamamlanma illüzyonunun peşinden mi gidiyorum? Onların içsel görevi bu farkı ayırt etmektir. Çünkü ancak kendi bireyselliklerini koruyarak ve ötekini kendi gölgesiyle birlikte kabul ederek gerçek birlik yaşanabilir. Bu yüzden düz yüzük aslında sadece bir ilişkiyi değil, bir yolculuğu temsil eder. O yolculukta insan, ötekinin kim olduğunu keşfederken kendi içindeki dişil ve eril enerjiyi de bütünler. Sonunda anlar ki, gerçek birlik dışarıda değil, içeridedir. Ve içeride sağlanan birlik, dışarıdaki sevgiye de en sağlam zemini sunar. Eğer düz yüzük sizi çağırıyorsa, bu sizin ruhunuzun bu yaşamda üstlendiği en önemli vaadi işaret ediyor olabilir. Birlik içinde bireysellik. Sevmek ve sevildiğinizde dahi kendi özünüzü korumak. Diğerinin aynasında kendi hakikatinizi görmek ve tüm bunları bir yük değil, bir dönüşüm yolu olarak yaşamak. Bazı yüzükler yalnızca parlayan bir aksesuar değildir. Üzerindeki taş, bir zamanın, bir kökün, bir hafızanın ağırlığını taşır. Elinize aldığınızda sanki sadece bir nesne değil, aynı zamanda bir soy ağacı tutuyormuşsunuz gibi gelir. İşte taşlı yüzük bu hissin sembolüdür. Geçmişle yapılmış bir ruhsal antlaşma, bir bağlılık yemini.
Bu yüzüğü seçenler için hayat sadece şimdi de başlamaz. Onların hikayesi kendi doğumlarından önce yazılmaya başlanmıştır. Jung'un kolektif bilinç dışı teorisine göre her birey ailesinin ve atalarının psikolojik mirasını taşır. Bilinçli olarak farkında olmasak bile bizden önce gelenlerin travmaları, korkuları, inançları ve beklentileri iç dünyamızda yankı bulur. Taşlı yüzük bu mirasın taşıyıcısıdır. Taş genellikle kutsal kabul edilir, geçmişin sertliğini, dayanıklılığını, bazen de değişmezliğini simgeler. Bu arketipte kişi bir soyun bekçisi, bir geleneğin taşıyıcısıdır. Ailesinin değerlerine, kültürüne, inançlarına derin bir sadakat duyar. Kimi zaman bu sadakat ona kök verir, güvende hissettirir. Fakat aynı zamanda bu miras kişinin özgün sesini bastırabilir. Gelenek bir kök olduğu kadar bazen bir zincir haline de gelebilir. Bu yüzüğü taşıyanlar genellikle şu içsel çatışmayla yüzleşir. Kime aitim ve kim olmak istiyorum? Geçmişin ağır taşını gururla mı taşımalıyım, yoksa artık yere bırakıp kendi yoluma mı gitmeliyim? Bu sorular taşlı yüzüğün çağrısını duyan herkesin ruhunda yankılanır. Çünkü bu arketip hem kökenin gücünü hem de ondan özgürleşmenin zorunluluğunu anlatır. Bazıları ailesinin adımlarını takip ederken güven bulur. Ama bazen o adımlar kişiyi kendi potansiyelinden uzaklaştırabilir. Bir baba gibi olmak, bir annenin hayalini gerçekleştirmek. Bunlar kutsal görevler gibi görünse de, eğer kişi kendi benliğini unutuyorsa, bu sadakat yavaş yavaş bir tür içsel ihanet haline dönüşebilir. Jung, bireyleşmenin bir aşamasının da geçmişle hesaplaşmak olduğunu söyler. Bu ailesini ya da geçmişini reddetmek anlamına gelmez. Tam tersine onları bilinçle görmek, neyi alıp neyi geride bırakacağını seçebilmek demektir. Taşlı yüzüğü seçen ruhun görevi de budur. Mirası taşı ama onun altında ezilme. Bu yüzüğün ışığında kişi şunu öğrenir. Ben geçmişimin devamı değilim ama onu inkar etmeden, onun içinden geçerek kendim olabilirim. Geçmiş artık bir zincir değil, anlamlı bir temel olur. Ve o temelin üzerinde özgür bir ruh yükselmeye başlar. Eğer taşlı yüzük sizi derinden etkilediyse, belki de sizin yaşam sözünüz, geçmişle yapılmış bir barış antlaşmasıdır. Atalarının yükünü taşıyıp taşımamak arasında, kökleşmekle özgürleşmek arasında yürüyen ince bir yoldasınız. Ve bu yolun sonunda kendi soyunuzun ilk uyanmış bireyi olabilirsiniz. Elinize aldığınızda canlı gibi gelen bir yüzük düşünün. Metal değil, taş değil. Doğanın kalbinden kopmuş gibi, otlardan, çiçeklerden, yeşilin binbir tonundan örülmüş. İşte bu yüzük, zamanın dışında kalan bir ruhun sembolüdür. Şimdiyle, doğayla, yaşamın akışıyla yapılmış içsel bir antlaşma.
Ot yüzüğünü seçen ruhlar hayatı bir görev değil, bir oyun gibi yaşamak ister. Onlar için varoluş sabit bir yapı değil, akan, değişen, dönüşen bir nehirdir. Bu arketip, Jung'un tanımladığı Puer Aeternus, ebedi çocuk ya da Puer Aeterna, ebedi kız çocuğu figürüyle yakından bağlantılıdır. Bu figürler yaşamın sonsuz potansiyelini temsil eder ama aynı zamanda büyümeye karşı içsel bir direnç taşırlar. Ot yüzüğünün çağrısı özgürlükle ilgilidir. Bu yüzüğü taşıyanlar için kurallar değil, iç ses önemlidir. Gelenekler değil, sezgiler yol gösterir. Zamanın planlı akışı değil, anın spontane kıvılcımı ruhu besler. Onlar yaşamın doğal ritmiyle uyumlu olmak ister. Gün doğarken uyanmak, rüzgarı takip etmek, kalbin nereye çekiyorsa oraya gitmek, bu yüzük, ruhun doğaya duyduğu içsel bağlılığın sembolüdür. Fakat her arketip gibi ot yüzüğünün de bir gölgesi vardır. Ebedi çocuk sorumluluktan kaçar. Anın keyfi o kadar büyüleyici gelir ki, kök salmak, derinleşmek, inşa etmek zor gelir. Bu arketipin tuzağı her şeyi olasılıkta bırakmak. Hiçbir şeyi tam olarak yaşayamadan sürekli yeni başlangıçlara kaçmaktır. Zihin şimdi de özgürdür ama gelecek karşısında kaybolabilir. Ot yüzüğünü seçenler için ruhsal gelişim, özgürlüğü olgunlukla birleştirmekten geçer. Büyümek neşeden vazgeçmek değildir. Neşeyi derinleştirmek, ona sadakat gösterebilmektir. Bu kişilerden beklenen, içlerindeki çocuğu öldürmek değil, ona rehberlik edecek bir yetişkin sesi geliştirmektir. Böylece yaşamla kurdukları o saf ve doğal bağ bir kaçış değil, bir varoluş biçimi olur. Jung'un psikolojisinde bireyleşme süreci sadece gölgelerle yüzleşmekten değil, içimizdeki yaratıcı, sezgisel, oyunbaz tarafla barışmaktan da geçer. Ot yüzüğü bunu hatırlatır. Olgunluk içimizdeki çocuğu susturmak değil, ona güvenli bir alan sunmaktır. Ve o alanı yaratan bilincin ta kendisidir. Eğer ot yüzüğü sizi cezbettiyse, sizin ruhsal vaadiniz belki de şudur: hayatla savaşmadan onunla dans ederek yaşamak. Disiplinin içinde neşeyi kaybetmeden büyümek. Özgürlüğü sorumsuzlukla karıştırmadan yol almak ve her gün küçük bir çocuk gibi gökyüzüne şaşırabilmek. Kendini yiyen bir yılan, kuyruğunu ağzına almış, sonsuz bir döngü içinde kendi varlığını hem yok eden hem yeniden yaratan kadim bir sembol, Ouroboros. Bu sembolün yüzüğe dönüşmüş hali, ruhun en derin sözlerinden birine işaret eder. Yıkım aracılığıyla dönüşüm, ölüm aracılığıyla yeniden doğuş. Eğer bu yüzük sizi çekiyorsa, belki de siz yaşam boyu yüzleşmekten kaçınılan en kutsal gerçeğin öğrencisisiniz. Her şey sona ermeli ki yeni bir şey başlayabilsin. Yılan yüzüğü seçenler genellikle hayatlarında tekrar eden krizlerle karşılaşırlar. Sanki yaşam belirli aralıklarla onları yakar, küle çevirir Ardından küllerinden yeni bir benlik doğar. Bu ruhlar için kayıp, yalnızlık, çözümsüzlük hissi bir lanet değil, bir çağrıdır. Jung'un dediği gibi ruhsal büyüme genellikle bir kırılma anıyla başlar. Bu yüzük, işte o kırılmayı içselleştirmiş bireyin sembolüdür. Bu arketip içsel simyacıya aittir. Kendini dönüştürme gücüne sahip olan, gölgesini inkar etmeyen, hatta onunla bilinçli olarak yüzleşen kişidir bu. Fakat bu yol kolay değildir. Yılan yüzüğü taşıyanlar için yaşamda hiçbir şey yüzeyde kalmaz. İlişkiler derindir, yalnızlık da öyle. Sevinçler keskindir ama acılar da ruhun ta derinliklerine işler. Çünkü bu kişiler her duyguyu bir dönüşüm malzemesi olarak yaşarlar. Ama bu arketipin de tehlikesi vardır. Döngüye takılı kalmak. Bazı kişiler için yıkım o kadar tanıdık, o kadar ev gibi gelir ki yeniden doğmak yerine hep yeniden yanmayı seçerler. Acı, varoluşun tek gerçekliği gibi algılanmaya başlar. Bu noktada Ouroboros bir simya sembolü değil, kendi kendini yiyen bir alışkanlık haline gelir. O yüzden bu yüzüğün ruhsal öğretisi şudur: sonsuz döngüyü bilinçle kırmadan gerçek dönüşüm olmaz. Yıkım anlamlı olmalı. Acıdan bir öz çıkarılmalı. Her düşüşten sonra bilinçli bir yeniden yapılanma gelmeli. Yoksa kişi sürekli başa dönen bir hikayenin kahramanı olur. Asla tamamlanmaz. Yılan yüzüğü ölümü hayatın düşmanı olarak değil, onun vazgeçilmez öğretmeni olarak görür. Bitirişler kutsaldır. Vedalar ruhun olgunlaşma ritüelleridir. Bu yüzüğü taşıyanlar için yaşamın en kıymetli anları genellikle en çok acıtan anlardır. Çünkü tam da o anlarda kabuklar kırılır, maskeler düşer ve öz görünür hale gelir. Eğer bu yüzük sizi derinden etkilediyse, ruhunuz büyük ihtimalle şu çağrıyı taşır: kendi karanlığına in, orada kaybolmaktan korkma. Çünkü en karanlık noktada bile bir ışık tohumu gizlidir. Bu sözleşme kolay bir yol vaat etmez ama sahici bir uyanış sunar. Ve bu uyanış bir ömür boyu sürebilir. Bazı yüzükler kapanmaz. Parmak çevresini sarar ama uçları birleşmez. Bir araya gelmek yerine açık kalmayı tercih eder. Bu eksiklik gibi görünse de aslında kasıtlı bir boşluktur. Sonsuz ihtimallere yer bırakmak, şekilsizliğe alan tanımak. Açık yüzük, tamamlanmamış olanın sembolüdür ve aynı zamanda ruhun en yalnız ama en özgür yolcularından birinin işaretidir. Bu yüzüğü seçen bireyler için yaşam bir rota değil, bir arayıştır. Onlar için güvenlik değil, açıklık önemlidir. Bu arketip, Jung'un gezgin ruhuna, sınır tanımayan benliğe karşılık gelir. Açık yüzüğü taşıyanlar genellikle bir yere ait hissetmez. Bir ilişki içinde olsalar bile hep bir içsel mesafe, bir nefes boşluğu bırakmak isterler.
Onlar için sadakat kalpte olur, zorunlulukta değil. Bu yüzüğün taşıyıcısı, yaşamla yapılan antlaşmasında bir maddeyi özellikle vurgular. Asla tamamlanmak istemiyorum. Çünkü tamamlanmak, sınırlanmak gibidir. Oysa açık yüzük, dönüşümün ve sonsuz olasılığın simgesidir. Bu ruhlar için her bağ geçicidir, her kimlik akışkandır. Onlar ne bir rolde sıkışmak ister, ne de bir tanımın içinde kalmak. Fakat bu özgürlüğün bir bedeli vardır. Açık yüzük bazen yalnızlık getirir. Kök salmamak, hiçbir yerde uzun süre kalamamak, karar verememek, bir yolda derinleşememek. Her seçimin diğer ihtimalleri dışladığı gerçeği bu ruhları zorlar. Bu yüzden açık yüzüğü taşıyanların gölgesi, kararsızlık, yabancılaşma ve içsel bölünme olabilir. Açık yüzük aynı zamanda bir çağrıdır. Özgürlük olgunlukla birleşmeden bir tür kaçışa dönüşebilir. Gerçek özgürlük yalnızca bağları koparmakla değil, bazen de bilinçli bağlar kurabilmekle ilgilidir. Geçici ama dürüst bir evet, sonsuz bir kaçıştan daha değerlidir. Çünkü ruh hiçbir şeye bağlı kalmasa da anlam arar. Ve anlam bazen bir yerde kalmayı, bir seçim yapmayı, bir veda etmeyi gerektirir. Bu yüzük size sesleniyorsa, sizin yaşam vaadiniz belki de şudur: özgürlüğü bilinçli sınırlarda deneyimlemek, kapanmamış halkalar içinde bile sadakatle yürüyebilmek ve her yeni açılışta eski benliğinizden biraz daha özgürleşmek. Açık yüzük, hayatı sabit bir yapı olarak değil, sürekli değişen bir akış olarak görür. Ve bu akışta ilerleyebilmek için kişi hem yönünü hem de merkezini bulmak zorundadır. Yoksa özgürlük sadece bir rüzgar gibi geçip gider, ardında ne bir iz ne bir derinlik bırakır. 5 yüzük, 5 farklı ruhsal yönelim, 5 sözsüz antlaşma, her biri kendi içinde bir dünya, bir kader, bir sınav ve bir davet barındırıyor. Belki bir tanesi sizi hemen içine aldı. Belki bir diğeri içinizden bir direnç uyandırdı. Ama hepsi bir şekilde insan olmanın farklı boyutlarını taşıyor ve belki de bu yüzüklerin her biri yaşamınızın farklı bir evresinde sizinle konuştu. Çünkü ruh tek bir sözleşmeyle sınırlı değildir. Zamanla değişir, dönüşür, gelişir. Gençliğinizde düz yüzüğün birliğini ararken, yıllar sonra açık yüzüğün özgürlüğüne yönelmiş olabilirsiniz. Ya da taşlı yüzüğün mirasıyla yola çıkıp, yılan yüzüğün krizlerinde yeniden doğmayı öğrenmişsinizdir. Ot yüzüğün neşeli hafifliğinden geçip, geçmişin ağırlığıyla yüzleşmiş olabilirsiniz. Bütün bu semboller aslında bireyleşme yolculuğunun farklı duraklarıdır. Jung'un dediği gibi, insanın asıl görevi kendisi olmaktır. Ama bu doğrudan çizilen bir yol değildir. Kaybolmalar, çelişkiler, kırılmalar yeniden inşa süreçleriyle örülüdür. Ve bazen bir yüzüğün basit görüntüsü bile ruhunuzda derin bir farkındalık yaratabilir.
Şimdi size son bir soru. Sizce ruhunuz hangi yüzükle antlaşma yaptı? Bu sorunun cevabı dışarıda değil, içinizde. Anılarınızda, ilişkilerinizde, seçimlerinizde, kaçtıklarınızda ve cesaret ettiklerinizde saklı. Belki de bu videoyu izledikten sonra hayatınıza bir kez daha yeni bir gözle bakacaksınız. Ben bu yolda yürürken hangi sözün izinden gittim diyeceksiniz. Ve eğer isterseniz yorumlarda kendi yüzüğünüzü paylaşarak bu yolculuğu görünür kılabilirsiniz. Sadece kendiniz için değil, aynı zamanda başkaları için de. Çünkü bazen bir yabancının cümlesi başka bir ruhun kapısını açar ve bu yüzükler belki de en çok paylaşıldıkça anlam kazanır. Unutmayın, hangi yüzüğü taşırsanız taşıyın, önemli olan onu bilinçle taşımaktır. Çünkü farkındalık her sözleşmeyi kutsal kılar ve kutsal olan her şey insanı biraz daha kendine yaklaştırır.